بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Hamdolsun o Allah'a ki güç, kudret onun elindedir. Ne zalimlerin zulmü ona bir tesir eder, ne de ibadet edenlerin ibadetlerinin ona bir faydası vardır. Hamdolsun o Allah'a ki bu imtihan dünyasında bizleri birçok zorluklardan kendisi kurtarmıştır. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki ümitlerimizin tamamı O'nadır. Sadece Ondan bekleriz güzel ve hayırlı şeyleri. Ve hayırlı vesileler Ondandır. Salat ve selam O'nun bütün peygamberlerine, özellikle Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Hazreti Muhammed'in pak ehli beytine olsun. Onlar o Peygamber Efendimizin ehli beyti ve 12 imam, onlar bizler için kurtuluş gemileridir. Onlar ve Kur'an ayrılmaz ikilidir. Peygamber Efendimizin sözüdür bu. O ikisi birbirinden ayrılmaz. Ve bizler Kur'an-ı Kerim'i o Peygamber Efendimiz'den ve onun ehli beytinden öğrendiğimiz zaman o gerçek manada Kur'an'ı anlamış oluruz. Yoksa Kur'an'ı kendi kafamıza göre anlamaya çalışırsak elbette bir şeyler anlarız. O Kur'an nurdur. Ama çok az şey anlarız, yanlış anlarız bazı yerlerini. Çünkü biliyorsunuz Kur'an'da muhkem ve tam anlaşılır ayetler de vardır. Muteşabih ayetler vardır. Bunun için Allahu Teala'ya şükürler olsun ki bize Hazreti Peygamber Efendimiz'i ve onun ehli beytini bahşetmiştir. Ve Allah'ın selatı ve selamı onların takipçilerinin üzerine olsun. Ve bizleri de Allah onların takipçilerinden karar kılsın. Konumuz namaz konusuydu. Fıkıh hükümleri hakkında konuşuyoruz. Ve namazda bugün rükû hakkında konuşacağız. Rükû nedir? Öncelikle bunu tarif edelim. Rükû, birinci ve ikinci rekattayken Fatiha ve sonra okuduğumuz o sureden sonra, 3 ve 4. rekatta ise tesbihat-ı erbe'yi okuduktan sonra ayakta insanın ellerini dizine varacak kadar eğilmesi rükudur. Bu şekilde durmak rükudur. Rükû namazın rükun dediğimiz o farzlarından biridir. Ve eğer insan bunu yapmazsa namazı batildir. Rükuda öncelikle şunu bilelim, dört şey vaciptir. Bunlar nelerdir? Birincisi zikir söylemek. Rükuda zikir, bir şeyler söyleyeceğiz. Hangi zikirler olduğunu anlatacağız şimdi. Birinci vacip zikir. İkincisi ise zikri söylerken vücudun hareket etmemesi, sabit durması gerekir. Bu da vaciptir. Üçüncü olarak rükudan sonra şahıs ayağa kalkmalıdır. Ve dördüncü olarak da rükudan sonra ayağa kalkınca bir müddet ayakta kıpırdamadan durmalıdır. Ayağa kalktığı anda hemen secdeye yatarsa bu doğru değildir. Doğru değildirden kastımız namazı batildir şahsın. Şimdi gelelim rükunun zikir. Birinci dediğimiz rükuda şart olan, farz olan şeylerden birincisi rükuda zikir söylemektir. Bu zikrin müddeti ne kadardır?
Rükudayken zikir ya 3 defa en azından 3 defa Subhanallah demelidir. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah 3 defa. Veya en azından bir defa Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdih demelidir. Bu en azıdır. İkinci olarak zikri söylerken bedenin kıpırdamaması gerekir. Bazen bazı insanlarda görüyoruz. Rükuya giderken Sübhanallah'ın birincisini söylüyor. Rükuya varınca ikinci Subhanallah, kalkarken üçüncü Subhanallah. Öyle Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Bu şekilde namaz batildir. Şahsın rükuya gidip orada bedeni sakinleştikten sonra 3 defa Subhanallah söylemesi gerekir. Veya bir defa Subhane Rabbiyel Azimi ve bihamdih demesi gerekir. Bir şahıs eğer tam olarak eğilmeden zikir söylerse veya tam olarak kalkmadan, yani hareket halindeyken, kalkarken zikir söylerse namazı batildir. Zikir daha bitmeden şahıs başını rukudan kaldırırsa yine o şahsın namazı batildir. Rükudan sonra ayakta kıpırdamadan durmak. Şimdi geldik bu konuya. Şahıs eğer rükudan sonra ayağı tam olarak kalkmadan secdeye giderse şahsın namazı batildir. Önce rükudan tam olarak kalkacak. Bütün bedeni sakin olduktan sonra secdeye gidecek. Bir şahıs eğer rükû edemiyorsa, hastadır adam, rükuya gidemiyor. Eğilebildiği kadar eğilmesi yeterlidir. Biraz eğilebiliyorsa biraz eğilmelidir. Yok eğer şahıs eğilemiyorsa o zaman bu şahıs oturarak rükusunu yerine getirmesi gerekir.
Rükûnun unutulması konusuna gelince, eğer bir insan rükû etmeyi unutursa, bu şahsın öncelikle eğer secdeye varmışsa, secdeye eğer varmamışsa bu adamın tekrar rükûyu yerine getirmesi gerekir. Yalnız nasıl? Buna dikkat edelim. Adam Fatiha'yı okudu, sureyi okudu. Rükuya gitmeyi unuttu, direkt secdeye gitti. O anda hatırladı. Bu adam ne yapmalıdır? O şahıs eğer alnını secdeye bırakmadıysa ayağa kalkmalı, tam olarak ayakta durmalı. Daha sonra rükuya gitmeli, zikrini söylemeli. Daha sonra tekrar kalkıp durup secdesine geri gitmelidir. Bu şekilde yaparsa bu şahsın namazı sahihtir. Ama eğer şahıs alnını secdeye bıraktıysa, rükuyu unuttu, alnı secdede hatırladı ki ya ben rükusuz geldim buraya, şimdi rükuyu ne yapacağız? Bu şahıs o şekilde namazına devam edip bitirir ama namaz bittikten sonra kalkıp tekrar namazı yeniden kılması gerekir. Bir şahıs eğer oturarak da rükû ediyorsa burada dikkat edilmesi gereken bir konu vardır. O da şudur. Oturarak rükû eden şahsın rükû miktarı, bazıları çok az bir rükû şöyle oturarak eder, öyle değildir. Yüzün dizlerin hizasına varacak kadar şahsın rükuya eğilmesi gerekir. Hatta müstehap olan odur ki alnını secdeye çok yakın bir yere kadar da getirip rükuyu o şekilde yerine getirmelidir. Yani rükuda ne kadar çok eğilirse, tabi alnı secdeye değmemek şartıyla, ne kadar çok secdeye yakın olursa bu rükû daha iyidir, daha müstehaptır. Rükuda bazı şeyler müstehaptır. Yapılması biliyorsunuz, müstehap dedik ki yapılması daha iyidir, sevaptır. Ama yapmazsak kıyamet gününde Allah bunu neden yaptın diye sorup bizi ateşe atmaz. Müstehap olan şeyler bunlardır. Yapılması daha iyidir. Yaparsak daha güzel olur. Rükuda yapılması iyi olan şeyler nelerdir? Biliyorsunuz dedik ki Subhanallah'ı 3 defa söylemesi gerekir en azından. Ama şahıs eğer 5 defa, 7 defa veya daha fazla söylerse bu müstehaptır, daha iyidir. Ve O zikirleri söylerken tek rakamlı söylemek de yine biliyorsunuz yani 4, 8 bu şekilde gelmemiştir hadislerde. Her zaman zikirleri tek olarak 3, 5, 7 bu şekilde söylemek müstehaptır. Rükuya gitmeden önce insanın tekbir söylemesi müstehaptır. Yani Fatiha'yı okuduk. Ondan sonra bir sure okuduk. Mesela İhlas suresini okuduk. Orada hemen Allahu Ekber deyip rükuya gitmek müstehaptır. Bu Allahu Ekber söylemesen namaz batıl değildir. Birinci tekbiretül ihram, onu söylemezsek namaz batildir. Evet ama ondan sonra Fatiha'yı okuduk. Namaz arasında Allahu Ekber diyoruz. Bunlar müstehaptır. Bunlar da vacip değildir. Aynı o ilk söylediğimiz tekbir gibi değildir. İnsan rükuda iken biliyorsunuz eğilmişsin, ellerin dizlerde. Diyorlar onun o rükunun haddi, eğilme haddi, insanın sırtına ortadan eğer su dökülecek olsa su hem kafa tarafından hem de arka taraftan yere dökülürse bu rükunun en uygun şeklidir. Yani ne baş kısmı rükudayken çok aşağı ne de baş kısmı çok yukarı olmalıdır. Şahıs paralel olarak yere o şekilde durmalıdır. Ve yine şahıs rükudayken yere bakmalıdır. Ayaklarının arasına yere bakmalıdır. Bakmalıdır derken müstehap olan budur. Ha, dilerse mührüne bakar, o secde ettiği yere bakar, dilerse, ama müstehap olan şudur ki yere ayaklarının arasına bakmalıdır rükuda. Yine şahıs eğer rükudayken zikirden önce veya zikirden sonra salavat söylemesi müstehaptır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Veya Subhane Rabbiyel Azimi ve bihamdih, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Her ikisini de söyledim. Yani selavatı zikirden önce veya zikirden sonra söyleyebiliriz. Her ikisi de bu şekilde, hangisini yaparsak müstehaptır. Rükudan kalktıktan sonra, vücut durduktan sonra şahıs Semiallah limen hamide söylemesi müstahaptır. Yalnız bunu bazıları rükudan kalkarken söylüyor. Semiallahu limen hamide. Halbuki bunun doğru olan şekli, dedik ki şahıs ayakta durduktan sonra bu zikri söylemelidir. Hareket halinde dedik ki hiçbir zikir söylenmemelidir. Sadece havlillahi ve kuvvetihi akumu ve aqud, o da secdelerde ayağa kalkarken dedik bu müstehaptır. Bunun dışında bütün zikirler durduktan sonra, beden sakin olduktan sonra söylenmelidir. Ve aynı şekilde Semiallahu limen hamide kelimesi de rükudan kalktıktan sonra ayakta şahıs bedeni sakinleştikten sonra hareket etmeyip kıpırdamadan durduktan sonra bu zikri söylemesi de müstehaptır. Rükû hakkındaki söyleyeceklerimiz bu kadardır. Değişik eğer rükû hakkında aklına soru gelenler olursa risalelere bakıp oradan cevaplarını bulabilirler. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وأكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين.